Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows 7 Starter nasıl yapılır onu göstereceğiz. Yanında da maviş var. Şimdi bilgisayarı açıyorsunuz. Sonra Shift basılı tutuyorsun Shift'e. Sana bu Samsung Recovery Solution 5. Geliyorsun. Bak, yedekleme, fare emici, bir dakika. Tüm Windows sürücüsünü veya seçilen kişiler verilerini yedekler. Sistem yazılımı, bu işlem sistemi çalışması için gerekli aygıt sürücülerini ve Samsung uygulamalarını yeniden yükleme veya yedekleme işlemlerini etkinleştirir. Geri yükleme yapıyorsun. Bilgisayarla ilgili bir sorun olduğunda bilgisayarı geri yükler. Windows dosyaları, kullanıcı verilerini veya tüm Windows sürücülerini geri yükleyebilirsiniz. Siz bunu yapacaksınız. Ya bunu da bak, şunu da yapabilirsiniz. Bunu çok tavsiye etmiyorum ama temel geri yükleme yapacaksın bak. Sadece ana Windows dosyalarını hızlıca geri yükler. Ana Windows dosyaları dışındaki verileri korur. Geliyorsun, tıkladın. Geliyorsun, ileri. Geri yükleme işlemin devam ederken gücün bağlı olduğundan emin olun. Geri yükleme işlemi sırasında güç kapatılırsa işlemi en başından başlamanız gerekiyor. Yaptın mı? Yaptığında bilgisayar hemen kendi kendini yeri başlatacak. Öyle yapacaksınız arkadaşlar. Öyle yaparsanız gerçekten bilgisayar düzelir. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.